Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Subnautica'da manyetit ve elmaslar nerede bulunur bunu göstereceğim. Doğduğumuz bölgenin hemen yakınlarında şu yeşil parlak otların olduğu bölge var. Bu bölgeden biraz ilerliyoruz. Evet. Bu bölgeden biraz ilerledikten sonra şu kırmızı çalıların olduğu bölgeye varıyoruz arkadaşlar. Bu bölgede delikler oluyor, mağaralar oluyor. Bu mağaralara girip manyetitleri oradan bulacağız şimdi. Hemen bir tane mağara bulabilirsek. Evet, buldum. Şu mağaraya gireyim.
Caution. Continued degradation of the Aurora's drive core may result in a quantum detonation. Continuing to monitor. Local scans show a nearby cave entrance, depth ninety meters, leading to an unknown environmental biome.
Evet, geldik.
Passing one hundred meters, oxygen efficiency decreased.
Şu yaratıklar da saldırıyor bu arada, dikkatli olalım.
Passing two hundred meters, oxygen efficiency greatly decreased.
Şimdi buraya geldiğinizde arkadaşlar etrafta aynı kil taşı çıkıntısı gibi böyle tek tük manyetitler oluyor. Manyetitleri oradan bulacağız. Bu ne? Kil taşı. Bu değil. Evet, bir tane manyetit bulduk gördüğünüz gibi. Dediğim gibi burayı tek tek gezerseniz etrafta bir sürü manyetit var.
thirty seconds. May support a microcosm of predatory life forms.
Buradan bulabilirsiniz. Aynı şekilde e, kil taşı çıkıntıları da var. Bunlardan da elmas çıkıyor gördüğünüz gibi.
Oxygen structures somewhere in the region.
Video bu kadardı. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.
Are the property.